Maraş'ta çadırlara elektrik sayacı takıldı. Pazarcık Narlı Mahallesi'nde tüm çadırlara 3 ay sonra ödeyeceksiniz diyerek takılan elektrik sayaçlarına halk tepki gösterirken faturaları ödeme korkusuyla sobaların yakılamadığı belirtiliyor. Bunun üstüne yapabileceğimiz bir yorum var mı bilmiyorum. Ya bunun üstüne direkt insanın aklına küfür geliyor. Devlet nerede? Devletin bu insanlardan topladığı vergiler nerede? Depremden 2 gün sonra 3 gün sonra televizyonda yaptığınız o milyar şovlar nerede? Toplanan milyar liralar nerede? Nereye gitti bunlar? Çadırda yaşıyor insanlar, çadırda. O da bulabilirlerse. Siz nasıl çadıra elektrik sayacı bağlayabilirsiniz ya? Siz nasıl depremzede insanlardan elektrik parası almaya kalkarsınız ya? Milyarlarca yardım toplanıyor, şovlar yapılıyor. Bu insanlara, depremzedelere, evlerini kaybetmiş insanlara ev satmaya çalışıyorlar. 20 yıl taksitle falan ev satacaklarmış. O kadar parayı niye topladınız? İnsanlar böyle bir zamanda, böyle bir zamanda güvendikleri devleti yanlarında göremeyeceklerse ne zaman görecekler?